Samsun'un Havza ilçesinde 190 bin dekarlık alanda sürdürülen buğday hasadında yaklaşık 90 bin ton rekolte bekleniyor.
Şu pazar kapalıyız. Randevu hangi gün alırsanız o güne gelir. Gözükmüyor, randevu varsa. Hatta ceza işleri bile uygulayacaklar. 1400.
Havza'da 190 bin dönüm hububat ekili. Şükrolsun Allah'a, rekoltemiz de güzel. Ortalama 450-500 kilo gibi rekolte bekleniyor. Bu da aşağı yukarı işte 90 bin ton buğdaya tekabül ediyor. Lidaş'ın arpa depoları boşaltılarak 8 bin tonluk depoları ilave olarak açıldı. Bu da çiftçimize bir nefes aldıracak. El birliğiyle gerekirse TMO'nun depolarını da boşaltarak yani çiftçimizi mağdur etmeyecekler. Hepsine de teşekkür ederiz. Çiftçimiz yani serbest piyasaya düştüğü zaman malını bir tık daha aşağı vermek zorunda kalacak. Ama işte TMO, efendim Lidaş çiftçinin cevap verebilirse ürününe çiftçimiz birkaç lira daha para kazanacak. Bu konuda emeği geçen işte siyasetçilerimize, işte belediye başkanımıza, AK Parti ilçe başkanımıza, sayın milletvekillerimize, emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ederim.